Hocam,
Efendim.
gene bir sorunumuz var.
Tabii.
Kulaklarımızı nasıl temizleriz?
Aslında sağlıklı kulakların temizliğe hiçbir ihtiyacı yok. Kulağın içine su girer vesaire girer. Bunlar kendiliğinden buharlaşır, çıkar. Herhangi bir sıkıntı da oluşturmaz. Kulağın içindeki o sarımsı akıntıyı temizlemeye kalkarsanız o zaman işler açılır başımıza, sorunlar yaşamaya başlarız. Kulağın içindeki sarımsı akıntının kulak için faydası var. İçini kaplayan bir krem gibi düşünün. Orayı nemlendirir, mikroplardan korur. Oranın sağlıklı işitmesi için fonksiyonu olan bir şeydir. Onu tamamen temizlememek lazım. Hatta bir laf vardır, kulağa girecek en küçük şey dirsek olmalı der atalarımız. Bizim K B B'nin böyle bir atasözü var. Dolayısıyla minik minik bir şeylerle kulağın içini temizlemenin son derece ciddi zararları var. Havluyla, peçeteyle parmağınızın girdiği kadar içindeki nemini almak yeterli. Ondan sonrasında da içinde illa böyle bir nem hissediyorsanız, bir ıslaklık hissediyorsanız belki böyle saç kurutma makinesini uzaktan ılık ılık tutmakta ve kulağın içini travmatize etmeden kurulamakta fayda görebilirsiniz. Kulağınızı temizlemeyin. Ne kadar çok kulak çubuğu vesaire kullanırsanız o kadar sık görüşürüz.